Evet arkadaşlar, sizinle yeni bir oyuna hoş geldiniz. Şimdi bunları tıraş edeceğiz. Buna bak hele. Yüzü sivilce dolu. Tek saçını kesmemizi istiyor. Keltoş olmasını istiyor. Keselim bakalım. Orospu çocuğu. Ver fırçayı. Keltoş babana koş. Nasıl atmış lan orospu çocuğu? Şimdi bu da sakalını kesilmesi istiyor. Keselim. Oldu. Yüz aferin. Sen o dişini sik. Fare geldi bakalım. Fare bey de burun. Fare. Fare lan bu. Yüz. Aferin. Bu biraz zor. Senin amına koyayım. Suriyeli. Suriyeli'ye benziyor ya. Evet. Kus dünya. Neyse arkadaşlar, başka video için görüşmek üzere. Takip edip abone olmayı unutmayın. Bu video kısa oldu ama kusura bakmayın.